Otur kızım otur. Meryem, bu gece burada kalacaksınız.
Ya Hacı babam size zahmet vermeyelim. Ben kalacak yer buldum zaten.
Ben daha ölmedim çok şükür. Ben hayattayken sizi başka yere göndermem. Bu evin suyu mu çıktı? Badegül kızım da başka yerde kalamaz.
Ya Hacı babam çok kalabalıksınız siz. Biz zahmet vermeyelim size ya.
Olmaz öyle şey. Mustafa Ali'ler başka eve çıktı zaten. Rahat rahat kalırsınız işte. Sözümün üstüne söz istemem.
Nurcen Hanım, yeni ev için temizlikçi de istedi.
Allah Allah. Bana ne ya? Bir de ona temizlikçi mi ayarlayacağım?
Vallahi elçiye zeval olmaz. Siz yeni evle ilgili asıl bombayı bilmiyorsunuz.
Ne varmış evlerinde?
Evin bahçesinde yatır var.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ay çarpılmasalar bari. Yatır üstünde ev olur mu hiç?
Allah iyiliğinizi versin ya. Gerçek yatır değil.
Dışarı bak. Babam gelecek, yakalanacağız. Yürü.
Konuşun konuşun. Kimse yok. Seyfettin, sen şu yatır işini bir daha bir anlat bakalım hele.
Kız ana, eve eşyaları taşıdık. Gözüm ileride bir şeye ilişti. Bahçede ileride bir taş var. Böyle beton gibi garip bir şey var. <laughs> Biz de Halil'le dedik ki biz boğa yatır diyelim. Tabii. <laughs> Mumuyla Nurcan yenge bunlar zaten tedirgin olur yatır lafını duyunca, anladın mı?
Yalnız abi taşa yatır demek tamamen benim fikrimdi. Arada kaynadı gibi o.
Her şeyi üstüne üstlenen damat ya. Bana bakma. Dışarı bak ya, Allah Allah. Babama yakalanmayalım ya. Maazallah. Babam yatır yalanını duyarsa hepimizi bara yere yatırır. Katır katır kemiklerimizi un ufak eder. Bu böyle hurafeleri hiç sevmez. Bilmiyor musunuz mu?
Ha, o zaman biz de diyelim ki sabah ee, o evde yatır varmış. Böyle ruhlar falan dolaşıyormuş. O yüzden de o eve hiçbir hizmetçi gitmiyormuş diyelim.
E vallahi şahane fikir.
Ha.
Babam geliyor.
Halam.